Amerika endeksleri son bir haftanın satışına dün son verdi ve satıcılı başladıkları günü primli kapatmayı başardılar. Senato Bankacılık Komitesi'ne konuşan Fed Başkanı Powell, yüksek enflasyonla mücadele için gerekli adımların atılacağının altını çizerken, bunu yaparken de tam istihdam ve fiyat istikrarı hedeflerini gözetmeye devam edeceklerini, şu anda istihdam piyasası sağlıklı olduğu için odağın fiyat istikrarına kaydığını, ancak burada yakalanacak başarının da yine istihdam piyasasını olumlu etkileyeceğine değindi. Fed'in bilançosu önceki dönemlerden daha büyük olduğu için de bilanço küçültme operasyonunun göreceli olarak daha hızlı ve daha büyük adımlarla yapılacağı açıklamasını ise yineledi. Başkanın açıklaması diğer Fed üyelerinin son dönemdeki açıklamalarına göre daha yumuşak tonda bulundu. Powell bilanço daraltılması için iki bin yirmi ikinin sonlarını işaret etti. Dow Jones Endeksi yüzde sıfır nokta beş primle otuz altı bin iki yüz elli iki seviyesinde kapanış yaptı. Seans içinde bir kez daha elli günlük hareketli ortalama desteğinin test edilmesi dikkat çektiyse de kapanış bu seviyenin üzerinde yapıldı. Enerji yüzde iki nokta üç, ham madde yüzde bir nokta üç, endüstriyeller yüzde bir nokta bir primlendi. Tüketim sektörlerinde ise yüzde sıfır nokta dörtlük satış kaydedildi. yüzde sıfır nokta dokuz primlenen S and P beş yüz endeksi günü dört bin yedi yüz on üç seviyesinde kapattı. üç yüz yetmiş altı hisse günü primli kapatırken enerji yüzde üç nokta dört primle bu endekste de en fazla yükselen sektör oldu. Onu yüzde bir nokta iki ve yüzde bir nokta birlik primleriyle teknoloji ve ham madde sektörleri takip etti. Altyapı sektörü yüzde sıfır nokta dokuz değer kaybıyla diğer sektörlerden olumsuz ayrıştı. DAX endeksi yüzde bir nokta bir primle on beş bin dokuz yüz kırk iki seviyesinde kapanış yaptı. Pazartesi günü elli günlük hareketli ortalamasının altına sarkan ve bu seviyenin altında kapanış yapan endeks tekrar bu desteğin üzerinde kapanış yapmayı başardı. Tüm sektörler günü alıcılı kapatırken temel tüketim ve komünikasyon sektörleri yüzde ikinin üzerinde primlendi. Sağlık yüzde bir nokta yedi, teknoloji ve keyfi tüketim yüzde bir nokta üç yükseldi. Endeksteki kırk hisseden yalnızca yedisi günü satıcılı kapattı. F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta altı primle yedi bin dört yüz doksan bir seviyesinde kapanış yaptı. Enerji yüzde bir nokta yedi, sağlık yüzde bir nokta beş primlendi. Altyapı, temel tüketim ve gayrimenkul sektörleri günü yüzde sıfır nokta beş ila sıfır nokta iki arası kayıplarla tamamladılar. Kakaran kırk endeksi ise yüzde bir primle yedi bin yüz seksen üç seviyesinde günü kapattı. Bugün Amerika tarafında Aralık ayı tüfe açıklamaları önemli izlenecek. Almanya Aralık ayı toptan satış fiyat endeksi ve Euro bölgesi Kasım ayı sanayi üretimi ise Avrupa tarafında takip edilecek veriler olarak öne çıkıyor. Ekonomik takvimin oldukça zayıf olduğu ve piyasaların bugün açıklanacak olan enflasyon verilerine odaklandığı işlem gününde Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları önemliydi. Powell, enflasyonu kontrol altına alabilmek için gerekirse daha fazla faiz artışı yapabileceklerini söylerken varlık alımlarını da Mart ayında bitireceklerini söyledi. Fed vadelilerinin fiyatlamasında ise iki bin yirmi iki yılı için önemli bir değişiklik yok. Mayıs ayında ilk faiz artışına kesin gözüyle bakılırken ilk faiz artışının Mart ayında yapılma ihtimali de oldukça yüksek fiyatlanıyor.
Cuma günü beklentilerin altında kalan istihdam verisiyle beraber doksan beş yetmiş seviyesine kadar gerileyen dolar endeksi, pazartesi günü olduğu gibi dün de doksan altı seviyesinin üzerinde kalıcı olamadı ve doksan beş altmış seviyelerinden işlem gördü. G on para birimlerinin tamamı dolara karşı değer kazanırken, gelişmekte olan ülke para birimleri de genel olarak dolara karşı alıcılı seyretti. Yaklaşık yüzde bir kayıpla on beş elli seviyelerinden işlem gören dolar Güney Afrika randı paritesi için olası bir yukarı yönlü harekette en önemli direnç noktası dün de test edilen ancak kırılamayan on beş yetmiş iki seviyesindeki elli günlük ortalama olacaktır. Euro dolar paritesi de bir on üç yetmiş seviyelerinden işlem görürken bir on üç kırk iki seviyesinde bulunan elli günlük ortalama üzerinde kapanışlar yukarı yönlü hareketin devamı açısından önemli. Fed Başkanı Powell'ın yaptığı konuşma beklentileri değiştirmezken, konuşma öncesi yüzde bir nokta yetmiş üç seviyesine gerileyen, Mart ayında varlık alımlarını sonlandıracağız açıklamasıyla yüzde bir nokta yetmiş sekiz seviyesini test eden Amerikan on yıllıkları günü yüzde bir nokta yetmiş beş seviyesinden tamamladı. E M E A tarafında ise daha yatay bir seyir devam ederken İngiltere on yıllıkları yüzde bir nokta yüz altmış yedi seviyesine genişleyerek diğer E M E A ülkelerinden negatif ayrışıyor. Almanya on yıllıkları eksi yüzde sıfır nokta sıfır otuz bir, Fransa on yıllıkları yüzde sıfır nokta üç yüz kırk beş, İtalya on yıllıkları ise yüzde bir nokta üç yüz dört seviyesinden işlem görüyor. Türkiye Hazinesi Eurobondları dün diğer gelişmekte olan ülkelerden pozitif ayrışarak alıcılı bir seyir izledi. Lokal ve yabancı tarafta alımlar kısa vadeli kıymetlerde yoğunlaştı. Getiri eğrisindeki daralma kısa tarafta on baz puan olurken uzun tarafta beş baz puan olarak gerçekleşti. beş yıl vadeli kıymet yüzde yedi nokta altmış beş, on yıllık yüzde yedi nokta doksan beş seviyesinde işlem görürken ülke risk primi de beş yüz yetmiş üç seviyesinde kote edildi.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.